Hepinize merhaba arkadaşlar.
Senin anan dedim, ne var yani? Oha, 300 milyon para verdi.
Tamam arkadaşlar. Ben bugün bu oyunu 500 yapmayı düşünüyorum.
Ama yapamayacağım.
Bugün de yapamazsam ne yapacağım söyleyeyim mi? Dün yapacağım. Yarın yapacağım.
Annene pipini göster.
Arkadan Roblox oynuyor.
Ben daha oyunu bilmiyorum.
Hı? Tamam, sen de Brawl Stars'ı doğru düzgün bir karakter 500 yapamadın.
Daha oyunu bilmiyorum. Oynamadığım için olabilir mi?
Hayır, sen de yapamazdın ki.
Yapardım da işte.
Yapamazdın.
Evet, bunu istesem 500 yapardım. Çünkü 336 kupa.
Ama daha bir karakterin oynadığını izleyemiyorsun ki. 400 yapman gerekiyor.
320 milyonluk yumurta açabiliyorum.
Keşke Pinokyo'yu da sarsaydın.
Küs diyeceksin biliyorum.
Ne?
6 trilyon yuh.
Oyun bitti ki ben robotu geçeli. Ha tamam.
Allah'ım inşallah legendary, Allah'ım inşallah legendary, Allah'ım inşallah legendary. Lan Vaker trade atma, seni yaparım moke. Lan yeter, trade atma. Söveceğim.
Sevme.
Senin ananı bak. Atma trade.
<laughs>
Bir peti taktırmadın ya.
Keşke ben de takabilsem. Çok güzel olacak.
Ben niye trade edemiyorum acaba? Trading ufe ne ya?
<laughs> Ben neye öldüm daha demin? Daha demin ben neye öldüm Allah aşkına?
Ne bileyim ben.
Sana demiyorum.
Bana diyorsun.
Sana demiyorum. Evet.
Bana
Bana demiyor.
Ya ama
Arkadaşlar şu anda yapın. Azrail, Azrail, Azrail. Bekle. Bakın Aslı, Azrail. Bak Doruk sana bir şey gösterebilir miyim? Arkadaşlar Azrail diye birisi var. Hesap benim kulübümde. Ama sen de çıkarıyor. <laughs> 500 kupada benim de var. Tamam, benim de olabilirdi.
ben de çıkarmak kolay iş.
Sen niye çıkaramıyorsun?
Hesapla.
Tabii ben çok şanslıyım.
Değil.
Evet orayı.
Değil.
Evet orayı. Evet orayı.
Değil.
O zaman nasıl çıkarıyorum?
Çünkü mal. Supercell'e mal taktiklerini uyguluyorsun. Supercell'le anlaşma yapıyorsun.
Supercell nereden bilecek? Ama ben Supercell'in evini nereden bileceğim? Nereden bileceğim? Keşke bu kulübe katılabilsem bekle. Katılıyorum da katılacağım. Katılacağım. Katılacağım, bana ne?
Katılırsan bana, katılırsan katıl.
Gidebilir miyim yazdım. Arkadaşlar ben gidebilir miyim yazdım çünkü İşte Esat çıkma dedi. Doğru diyor.
Anne.
<laughs> Arka anne niye sesleniyor?
Anne. Nerede?
Ama Spiderman. Spiderman. Arkadaşlar benim adım artık Spiderman. Adım Spiderman.
Saçlarımı özlemiş.
Tamar 753. Kardeşiz. Kardeşiz. Kardeşiz durum. Şey yapayım seni hala şey yapmayı bilmiyor musun? İşte ortak olmayı. Haydi ya. <laughs> Bekliyorum ben seni. Haydi. Yarısını bana ver. Yarısını. Bak yoksa ölürsün ha. Bak ben sana doğru yolu seçmedin son. Doğru yolu seçseydin ölürdün. Ölmezdin. Ama ben de öldüm. Lan. <laughs> Maydanoz yiyor. Maydanoz yeri. Ya ben. <laughs> Keçimizin koyun musun anlasın.
Sabah kahvaltısında da maydanoz.
<laughs> Buruk manyak mı? Doruk annen cidden daha haklıymış. <laughs> Bir gece arkadaşlar bu Antep fıstığı yiyordu.
Pikachu.
Maydanoz ye.
Pikachu.
Abi hayır. Olur.
Aa.
Yani 6 dakika oldu. Ben bir dakika duraklatmışım. Doruk bana muz sokmaya çalışıyordu. O sırada da ben şeyi gösterecektim. Doruk'un halini, sonra onu bir abone düşmüş. Bitmişti.
Bu arada
Bilmem.
ben böyle giderse 100.000 abone gri. Böyle gitmez ama çünkü abone art.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben Minecraft videomu çekecektim sabah. Minecraft'ta şey yapacaktım. Bu arada abi seni çok seviyorum yazacaktım bloklardan. Minecraft'ta.
Sen şimdi o ekip.
Dur.
Sen şimdi o ekip demişsin.
Yazacaktım, bir de üstüne video çekecektim. Orada abi görür, beğenir, yorum yapar falan diye.
Oo.
Telefon çok donuyor. Telefona kafa attım.
Sonra Lord abi sen sustu.
Ondan da video çekemedim. İçinden giriş.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir video çektirmedin mi? Ben izledim.
Bu arada karnımı oturuyorsun.
Aa.
Gel üstüme çık. <laughs> Ama fazla söylemedim ama.
Arkadaşlar bu videodan sonra kansere gideceğim. Arkadaşlar bu arada bir üzücü durumum var. Korona bitince ameliyat olacağım. Yalan mı yok? Valla. <laughs> Pikachu gitti. <laughs> Vallahi arkadaşlar 2-3 günde video atamayacağım. O yüzden çok üzgünüm.
Allah Allah.
Ne? Ha senin de 3 gün oynamayacağım. <laughs> Ne diyorsun sen? Ama arkadaşlar bu da bebekken ameliyat olmuş karın. Benim mesela
Ondan dolayı İsmet abi ben dövmedim ya. Gerçi İsmet mevzusu kapandı zaten.
sen
İsmet abi mala döndü. Ben niye abi diyorsam. Mal.
Arkadaşlar son bir dakika bu maç bitince zaten video kapatacağım.
Abone ol bana.
Arkadaşlar ikimiz de abone olun. Tamam mı? Yani bunun en fazla abonesi kastı.
40'ta 35'e düştü.
<laughs> 5 abone kim düştü ama.
Normalde 40 olduğu zaman 2 aboneye Enes indirdi.
Hı?
40 olduğum zamanlar 2 aboneyi Enes indirdi.
Evet aynen. Ben niye yaptım söyleyeyim mi? Lan karşımda 8 bit var ama adı 8 bit Sprout'ta dolaşıyor. Bura malları hiç sevmiyorum. İşte
Enes ama sana niye sana diyorum, sana söyleyeyim mi? Adamlar gerçek savaşçı ama ismini bot koymuş. İnanıyor sen de.
Ne?
Gerçek insanlar. Hani belli bir kulüpten sonra gerçek insanlar savaşıyor ya.
Hı?
Ya adamlar ismini bot falan koymuş, sen onlara inanıyorsun. Gerçekten salaksın.
Hayır, ama artık inanmıyorum cidden de. Ben bu kulübe katıldım. Kasıncıyım. Yok, kasıncıyım. Kasıncıyım ben. <laughs> Bu kulüpte kasıncıyım ben. Bak. Ama sen daha katılamazsın. Az.
Gerçekten en arkada ben olurum.
Dur. Sen de 10.000 istiyor. Abi ben niye bu kadar arkadayım? Bir iç kas. Oha. Oha! Arkadaşlar bunun hesabı max neredeyse.
Amber var mı?
Amber'i var yok ya. Hangi karakteri yok? Peki, ben hangi karakteri yok onu anlamaya çalışıyorum.
Amber yok.
Onda yok. Aa bak arkadaşlar ben buldum. Ne yok sende? Bakın. Leon, ha, Leon'lu var.
Sandra Amber.
Leon yok pardon. Bir de Amber'e var. İşte buradan da diyoruz yani. Lan ben ayrılınca hemen ayrılırlar lan. Bak YouTube'a aktif kupa kasma, küfür reklam, küfür ve reklam, sohbet video. Gel birlikte yükselelim. Nasıl? Ma. <laughs> Kız bir daha atayım mı lan? Yok, telif yeriz. Mal.
Video 11 dakika olmuş.
Ak. Arkadaşlar bu bay bay. Diğer videoların belki 20 dakika da olabilir. Bye.
Benim 30 dakika video çektiğim oldu. Kapamadım videoyu.
Bye bye.